Böyle bir uygulama var mı? Uçağın ağırlık problemi olursa pilot düğmeye basıp kargo kapısını açıp valizleri boşaltabiliyor mu? Hı. İstersek öyle bir inisiyatifimiz var mı? Yakıtı boşaltırken bir yandan da atalım kargoyu da boşaltalım. Yakıttan vazgeçmiyor muyuz? E, dumping diye bir şey var. Niye boşaltıyorlar yakıtı? Sebep? Demek ki acil bir durum var. Yakıta ihtiyacımızın olmayan bir uçağın bir an önce inmesi gerek demek ki. Sen bu konuları <laughs> bence bir araştır bakalım. <laughs> Yakıt boşaltıyor muyuz, boşaltmıyor muyuz? Kargoları atıyor muyuz, atmıyor muyuz? Valizleri boşaltıyor muyuz, <laughs> boşaltmıyor muyuz? Bir bak bakalım, araştır. Ama fena da fikir değilmiş yani. Uçakta fazla ağırlık var. Şu valizlerin bir kısmını atalım. Ha, batarken mi? Sen bunları uç- uçak düşerken mi boşaltacaksın? Ha, bir kokpite buton diyorsun. Acil durum. <laughs> Yolcular tam düşüyorduk. Düşüyor sandık ama sizin valizler gitti ama düşmüyor musunuz? Peki boşalttığımız <laughs> valizler kimin kafasına gelecek? Kırsalda mı yapacağız? Hı. Birkaç koyun, keçi, bir iki çoban <laughs> telef olabilir diyorsun, sorun yok. Firma karşılasın diyorsun ölenleri, tazminatlarını. Neyse yani insanı geliştirici fikirler gerçekten. Tamam.